Bu bölümü kazanıp bitirdikten sonra, lisans eğitiminizi tamamladıktan sonra konuşma ve dil terapisti oluyorsunuz. Yani bir meslek erbabı oluyorsunuz. O nedenle dünyanın her tarafında iş yapma imkanınız var. Türkiye'de devlet hastaneleri, özel hastaneler, özel üniversite hastaneleri, eğitim ve rehabilitasyon merkezleri, onun haricinde kendinize ait bir iş yeriniz de olabilir. Yani farklı branşlarda, farklı alternatiflerde bu işi icra edebilirsiniz. Türkiye'de de KPSS sınavıyla devlet belli oranda şu anda yetersiz olduğu için de her sene düzenli alımlarını yapıyor zaten. Bunun doyum noktasına ulaşması da epey zaman alacak gibi görünüyor.
Şu an için dil ve konuşma terapistine epeyce bir ihtiyaç var ve dil ve konuşma terapisini tercih edecek kişilerin birçok bölümde çalışma olanağı var. İster özel, ister devlet, ister bireysel kendi merkezi olsun, birçok alanda çalışma imkanı var. Örneğin demiştik zaten KPSS atamasıyla devlette sağlık sektöründe ve eğitim sektöründe çalışabileceği gibi özel hastanelerde, özel eğitim ve rehabilitasyon merkezlerinde, yaşlı bakım evlerinde çalışabilirler. Kendi branşlarıyla alakalı kendi kliniklerini açıp işletmelerini yapabilirler ve daha da önemlisi eğitimciye çok ihtiyacımız var. Bu nedenle yurt içi ve yurt dışında yüksek lisans programlarını yaparak eğitime katkı sağlayıp akademik kariyerlerine devam edebilirler. Burada şunu da söylemek istiyorum. Aynı zamanda öğrencilerimizin sağlık sektöründeki, yani sağlık fakültesindeki diğer branşlarla seçmeli derslerini ortaklaşa alarak yan dal veya çift ana dal yapma imkanı da sağlanacak.
2012 yılında açılan bir bölüm, ilk mezunlarını 2016'da vermeye başladı. Yaklaşık 4 yıldır da mezun veriyor ve sahada zannediyorum 1000'e yakın bir uzmanımız olabilir. Türkiye'nin ihtiyacı ne kadar diye sorarsanız zannediyorum 15 bin, 20 bin en az, yani şu an temel olarak bir 15 bin uzmana ihtiyaç var. Bunun da kısa bir sürede dolma ihtimalinin olduğunu düşünmüyorum. Neden 15 bin dedim? Türkiye'de en az 3 bin tane özel eğitim kurumu var. 1000 küsür Devlet hastanesi, özel hastaneler var. Bunların birer tane, ikişer tane, üçer tane durumuna göre istihdam ettiğini düşünürseniz bu rakamlara çok rahat bir şekilde ulaşabiliyoruz. Artı kendi özel kliniklerini açabiliyorlar. Bireysel çalışabiliyorlar ki arkadaşlarıyla, uzman arkadaşlarıyla birlikte çalışabiliyorlar. Bunun yanında akademik olarak ilerleyebiliyorlar ve gündemde olmayan, belki yani çok böyle gündeme gelmeyen nedir işte huzur evleri gibi, yaşlı bakım merkezleri gibi özellikle nörojenik problem olan geriatrik grupta yutma ve konuşma ile ilgili çok ciddi çalışmalar yapılabiliyor. Artı yaz aylarında yurt dışından gelen gurbetçilerimiz var. Onların terapileri yapılabilir. Bu noktada şunu söylemem gerekecek. Çok iyi bir İngilizce bilmeleri gerekiyor. Dolayısıyla ikisini harmanlamaları gerekecek.